A adet sakız bulunan kutulardan BC kutu almıştır. Toplam sakız sayısı tek sayıdır. Yani C çarpı AB ile A çarpı BC'nin toplamı neye eşit olacak? Tek sayıya eşit olacak. Bunların iki basamaklı olduğunu unutmayın. Şimdi buna göre fikir yürütelim. Eğer C, şimdi şöyle düşünelim önce. Bu tek, bu çift olabilir ya da bu çift, bu tek olabilir. İki durumda düşünelim bakalım. Şimdi C eğer tekse, C tekse eğer B'nin ne olması gerekir bu durumda? B'nin tek olması lazım. B tek. A bu durumda ne olması lazım? A'nın çift olması lazım. Ya da C tek, B çift olabilir. O zaman burası çift olacağı için buranın tek olması lazım. Bu durumda A'nın ne olması lazım? Tek olması lazım. Yani bu şıkkı sağlayan 1 ve 3'tür.